Ünlü sanatçımız Songül Karlı estetiğe doymayan isimlerden biri. Bir kez daha bıçak altına yatan ve ameliyat olan Songül Karlı'nın son hali sevenlerini korkuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaptırdığı estetik operasyonlarla bambaşka bir olan Songül Karlı bir kez daha bıçak altına yattı. Bu görüntüsüyle korkutan Karlı tanınmaz hale geldi. Sık sık estetik yaptıran ve bunu da sevenleriyle paylaşan Songül Karlı dudak ve kol operasyonları geçirdi. Güzellik için bıçak altına yatan Karlı ameliyat öncesi çekilen fotoğraflarını da sosyal medya hesabından yayınladı. Daha önce Fransız askısı denilen operasyonla yüzünü gerdiren Songül Karlı bu sefer dudak ve kol operasyonları için estetik doktorunun yolunu tuttu. Songül Karlı küçük yaşlarda kilolu olduğumdan ve spor yapsam bile sağlıklı beslenemediğim için kollarımda sarkmalar oluyordu. Onlar da güzel olacak ifadelerini kullandı. Yaptığı paylaşımlar sebebiyle daha önce oğlunun kendisini uyardığını söyleyen Songül Karlı şu ifadeleri kullanmıştı. Bir arkadaşımın oğlu çekti. Hadi bir tane sosyal medyaya koyayım dedim, olay oldu. Efe diyor ki anne YouTube'a giriyorum, Allah aşkına yapma. Hep bir yerlerin konuşuluyor ifadelerini kullanmıştı. Ancak son hali olay oldu. Ünlü sanatçımız Songül Karlı yaptırdığı estetikler sonrası sevenleri derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.